Yok mu? Ben de fotoğraf sandım.
Ben de fotoğraf sandım.
Hayır canım, videodayız.
Tamam, hazırız, başlıyoruz.
Niye?
Bilmiyorum ki, böyle birkaç balon atabiliriz.
Kaç balon atabiliriz? Şunlardan alalım. Tamam. Pembesi çok tatlıymış. Pembe beyaz karışık. Şunu alalım mı Göksel'e? <laughs> Aa, bu da güzel. Oradan bizim kızımıza. Ben bunu almak istiyorum kendime lütfen.
Bir saniye, seni çekeceğim. Poz ver.
Darısı başıma.
Buluruz bence. Bulamazsak gideriz.
Şey falan alabiliriz. Elimizde böyle meşale şeyin yaptığı, Faruk'un yaptığı gibi öyle hani bir şey.
Evet. Göster balonlarımızı. <laughs> Dibek kahvesi.
Hiç uygun değil elimize.
Güzelmiş ha.
Evet.
Beğendim.
Perfect.
Alacak mı mutluluk?
Şunları almayı düşünüyoruz.
Şuradan bir tane set var ya, Bride to be. Bakalım içinde ne var?
Bakalım. Aa, kızlara şöyle bileklik.
Team Bride ama bu taclar da var.
Olsun, sen gelirsin.
Şöyle şey takar mısın elbisenin üzerine?
Var. Bir tane tak, bir fotoğrafın olsun ya.
Ha, aynen.
Çünkü şeyi o kadar büyük yapamayabiliriz. Herkes olmayabilir ya.
Onda zaten sadece kızlar olmuyor mu?
Kalp gözlük, şarap var. After, before, after var. Papyon var. This one.
Bu.
Hoştur.
Gözlüğüm var.
Alalım mı?
Bak seni bir gün ben burada şey bir Jimmy gireceğim ben.
Bir tane de olsun onlar.
Buna bayıldım.
Seçkini alalım.
Bu grom çok büyük bir grom ama.
Olsun, onların kafası büyük.
Bak bakayım bana, poz ver. <laughs>
Parti var.
Aa, şunlar çok güzel.
I like it. Abla bu çok parti.
Kaç tane gözlüğüm oldu?
Bunu bir versene.
<laughs>
Ben de deneyeyim. Nasıl? Nasıl oldu?
Çok güzel oldun aşkım.
Poz ver. Sen de sarıyı tak.
Ben bunu alayım. Şeyime uygun. Kıyafetime uygun.
Gel bir poz ver. Ama o gelin için.
To be yazmıyor mu?
Hayır.
Right mi yazıyor direkt?
Evet.
Aa, <laughs> ben gelin değilim.
Şunu tak, bir fotoğraf çekelim.
Parti yazıyor.
Bunu tak bir tane. Flamingo pembe.
Ama benim gözlüğüm var.
Bunu kesin alalım.
Evet.
Tamam mı?
Ama bak benim dediğim videoda bir tane gözlük alınıyor.
Bir tane gözlük.
Onu herkes takıyor.
Evet.
Ama video nasıl olacak öyle o zaman?
Ben biliyorum. Herkes takıyor, tek tek çekiyorsun.
Attım ya videoyu.
Ben de
Süper oldun.
Ben de hazırım o zaman.
<laughs>
Diğer bir tane de
Gelin gözlüklerinizi gösterin. Dişimde umarım badem kalmamıştır.
Paraları söyle söyle.
daha Türk parası da varmış.
Nerede yedin dolarları söyle söyle.
Evet, bir sürü para var. Aldım.
O bir de kılıflı.
Tak bakayım be.
Evet.
Kanka onun camını falan temizle.
Pembe. Saçım yok.
Şeda.
Eldivenle bakayım. Nasıl?
Gayet güzel.
Yanlışlıkla girdiğimiz mekandan çıkanlar.
Evet, buraya da gelelim dedim belki.
Bence böyle ya, taç değil.
Bu arada.
Hı?
Tül sever misin?
Tül de severim.
En yukarıda tüller var ya.
Bunlar mı? Bunlar.
Hayır hayır bu.
Şu.
Tül tül. Duvak takacaksın ya, duvak yerine artık böyle. Duvak kalmadı.
Nikahta olur işte.
Evet. Ama o değil sanki. Enişte boya.
Bunlara bir bak.
E,
Bu güzel.
Çirkin oldu.
Çok zarif.
bence bu çok zarif. Hele o dedin ya beyaz blazer ceket baktı.
Eldiven de bu bence. Ben bunu alabilir miyim? Çok içimde kaldı.
Hangi elbise anında
Nikah anında ceket giymem yoksa.
Tamam, elbise al, şu eldiveni al, bu küçüğünü al.
Evet.
Başka hiçbir şeye bakma bence.
Elindeki
Nasıl? Bu olabilir.
Bu ya.
Bu.
Bu. İlk taktım.
Bu böyle gözümün önüne gelmesin mi?
Şeyi güzel.
Aynalar da vardı.
Güzelliği kapanmasın.
Balık o gibi.
Bunu çok beğendim ama şu sarkanları
Ama senin bugün bunları halletmen lazım. Yarın evleniyorsun.
versene.
Ama bak.
Onların şöyle böyle taçlardan falan olması lazım.
After'a öyle bir şey de olabilir. O kadar abartılı değil de bak.
Abartalım.
Tacını tak gel.
Ay.
Şu nasıl olur?
Bayıldım. Bu benim olsun.
Çok güzel.
Evlenmiyorum ama benim olsun.
Güzel.
Nasıl? Vallahi bu çok güzel.
After için.
Bugünkü yani yarın yarın için yarın için bu.
Nikaha, nikaha bu. After için bu. After için bu aynen.
Yarın için sen kınada sallanmalı taç alırsın.
Bunları sevmedim. Buradan da sarkıyor ya.
Aynen.
Şeyle ne giyiyorsun bilmiyorum ama. Öbürü.
Güzel oldu. Bunu tak.
O çok güzel. Yüksekliği çok güzel.
Evet. Tam taç işte.
Tamam, bunu da takalım.
O taç.
İşte ben takayım. Çok ben de bright olayım.
Aa, no. Bunun duruşu güzel.
Ama bu artık çok şey yani aynen.
Bu çok şey oldu.
Bu bright.
O, o net o.
Bu çok tüylü oldu.
Parlıyorum.
Bu bu.
Tamam, bu ikisini.
Şimdi bu da okey. Bu okey. Ben taşımacı. Bu.
Tamam, oraya bırakalım alacaklarımızı.
Aynen o.
Şu.
Hava nasıl sıcak görüyor
Bu.
Bunu bırak yerine.
musun?
Bu.
Eldivene kadar ver.
Eldivene de karar. Bu üçünü bırak oraya tezgah.
Bunu alacak mıyız?
iki yüz lira dedi ya.
Onu da sen takarsın.
İnci yok mu? İncilerini yapıştır silikonla.
Uğraşmasın, ben ona baktım zaman. Ne diyeceğim? Ya enişte. Şekliyle yapabilirsin.
Ay çok güzel.
Tabii şey var elimde şu an. Uzun kolluyla güzel olmadı.
Çok güzel.
Hayır, pandomim oldu çünkü. Ne yapıyorsun?
Dantel bu, bu şey gibi oldu.
Sevgili için. Elbisen bu kumaş değil mi?
Heh. Dans etmeye başlayacağım şimdi.
Tülün açığı var mı? Ay, yırtacak gerçi.
Ama şey...
Bir hemen abla zaten siz de çekin.
Bir
Bak şunlar da çok güzel.
Hı hı. Tamam.
İnşallah eksik bir şey unutmamışımdır.